Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime'ı tanıtacağım. Slime'la oynayacağım. Hmm, hemen adamım oynayalım. Hemen slime'ı size gösteriyorum. Rengi bir fena ama yani kıvam çok güzel. Bu arada sizden Türkçem nasıl onu da istiyorum. Videosunun yorumunu. Birazcık sertleşmiş ama hala iyi. Size şöyle göstereyim. Bu arada kamera arkasında ve kamera önünde de ben olduğum için birazcık zor oluyor. Elim asla slime'a vurduktan sonra yüzümü, gözümü, burnuma, kaşıma <laughs> hiçbir yerine vurmuyorum. Şöyle açayım. Biraz sertleşmiş söylediğim gibi. Bakar mısınız? Yani kadraj dışına çıkmış ve şu anda sesi dinliyoruz. Size bakayım. Biraz kamerayı kontrol etmek çok zor. Bu arada biliyorsunuz ben İran'da yaşıyorum. Kendim Türkçe öğrendim ve asla da okullarına gitmeden öğrendim. Televizyonlarına baktım ve öğrendim. YouTube'u da oradan öğrendim. İnşallah bu videoyu da izlersiniz. Özellikle de Türkçe, Türkiye'de olan arkadaşlarımız izlerler. Normalde annem babam videoyu çeker ya da kardeşim. Ama bu sefer kendim yalnız. Gizli atmıyorum aslında ama yalnız. Onlar aşağıda işlerini yaparken ben de böyle video çekeyim dedim. Bakar mısınız? Wow. Bakın size bunu göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada eğer Türkiye dilde konuşmamı ve e, sevdiyseniz hep böyle Türkçe konuşuyorum. Benim için de iyi olur. Sizin için de eğer iyi olursa. Abimin kanalında da daha önceden bir slime videomuz vardı. Onu da izlemeyi unutmayın. Abimin kanalında takip etmeyi unutmayın. Zaten Mehdi varırsanız hemen getirecektir. Birazcık çok sert olmuş hatta. Birazcık da değil de. Sıkamıyorum. Çok zorla sıkıyorum. Gördüğünüz gibi zorlanıyorum arkadaşlar. Umarım sizi sıkmamışımdır bu zamana kadar. Videolarımıza neden bakmıyorsunuz diye yorum istiyorum arkadaşlar. Niye bakmıyorsunuz? Niye takip etmiyorsunuz? Yani takip etmiyorsanız da edin arkadaşlar. Ee, abone olun. Yani Farsi dilini de söylemek istiyorum, İran dilinde. Arkadaşlar müşterek olun lütfen. Hepinize söylüyorum. İsterseniz hatta böyle videoları severseniz bir sürü bu videolardan gelecek. Bu arada yapıştırıcım da var. Eğer isterseniz yapıştırıcıyla da diğer videolarda e, size slime yapabilirim. Oynayabiliriz onunla beraber. Eğer bu korona biterse arkadaşlar her şeyi yaparız. Size bir sürü yapıştırıcı alırız. Onlarla video çekeriz. Yani bana alırız. Size video çıkar. Pek de olmuyor ya. Bu niye böyle oluyor ya arkadaşlar? Gösteremiyorum. O gösteremeyebilirim. Bunun için çok özür dilerim ama şuna bakın. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Sustum, onu dinlediniz. Şimdi de bunu dinleyin. Bu arada arkadaşlar bana şaka videoları yazın ve anneme, babama, kardeşime, aile, bütün aile üyelerime öyle şakalar yapayım. Bu arada annem eğer bunu izlerse bitti bu. Bu yani şaka olmaz arkadaşlar. Anneme izletmeyeceğim bunu ya da herhangi birine.
Şimdi baloncuğa hazırız. Umarım baloncuk olur. Bakın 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 bakın. Pardon. Bakar mısınız? Size bir sinir vermek istiyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? <laughs> Bu dünyada en sinir olduğum şey. Patlayacak böyle güzel. Böyle yapıyor. Bu arada arkadaşlar ben sulu boraksla bunu yapıyorum. Bunu slime'ları yapıyorum hep. Ya benden soru cevap videosu da isteyebilirsiniz. Her şey olabilir yani. Büyük bir slime bu arada. Şu baloncukları ben çok seviyorum. Bakar mısınız içindeki baloncuklara? Yine ben. Merhaba. Ya arkadaşlar bir video seçeneği söylemediğiniz için ben de böyle arada kalıyorum. Ne videosu çekeyim diye. Yani bazı çoğu videolarda hatta çekemiyorum. Çünkü elimizdeki imkanlarla olmuyor yani. Ve soğuk olduğu için kopuyor. Arkadaşlar size bunu göstermemeye çalıştım ama gerçekten kopuyor. Yani iki gün hayatı var, kopuyor. Bakar mısınız? İki gün beklettik, koptu. Arkadaşlar bunun üzerinde ne emeklerim var biliyor musunuz? Bir sürü emeklerim var. Onların videosunu çekseydim gerçekten ya şaşar kalardınız bence. Yani bir şey de çıkmıyor ki videonun, ne söyleyeyim yani. Video yapamıyorum size, çekemiyorum. Takip etmediğiniz için arkadaşlar moral gelmiyor bana da. Bu yüzden videoda çekemiyorum. Lütfen izleyen arkadaşlarım, hatta abone arkadaşlar, abone olan arkadaşlarım değil ki, izleyen arkadaşlarım bile lütfen yorum da atın, abone de olun lütfen arkadaşlarım, lütfen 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 diye. Yani bu arada eğer abone olup like atarsanız arkadaşlar, like atın. Ay unutmuştum. Arkadaşlar bu videoya kaç like istiyorum? Arkadaşlar yani aslında söyleyemiyorum. Çünkü bakan hiç kimse yok. Çok üzüldüm. Ellerim sürtmüyor hala. Arkadaşlar bu videoya umarım yüz tane like gelir ve bu videodan sonra abone olursunuz hepiniz. Ellerimi de bu arada yıkayacağım. Size bunu çekmeyeceğim ama yıkayacağım.
Bu şekilde benden fazla slime görmenizi istiyorum. Boom <laughs> diye parmağım çıktı arkadaşlar. Bakın. Bununla fazla da oynamayalım çünkü böyle elimiz benim şu anda görünmüyor belki ama sulu olduğunu. Ama bakar mısınız arkadaşlar, kötü olmuş. Gördüğünüz gibi elim kurumuş. Kurumuş elim. Bunu da göstereyim böyle. Kurumuş. Arkadaşlar benden konuşma videosu isteyebilirsiniz. Her şey isteyebilirsiniz. Çünkü ben biliyorsunuz, bilmiyorsunuz özür dilerim. Arkadaşlar ben konuşmayı çok seven bir insanım. Harbiden de. Yani özellikle bu, bu yerle bu zamanlarda konuşmaktan başka hiçbir şey yok. Artık yerine koyma zamanı geldi. Çarptı bir de. Arkadaşlar videomu bitirmek bitiriyorum. Çünkü on dakika oldu. Yani bilmiyorum, belki de bilmiyorum ama on gibi bir şey oldu arkadaşlar. on dakika da olabilir, on saniye de olabilir. Bilmiyorum ama on saniye değildir ya. on dakika oldu arkadaşlar. on dakika oldu. Umarım sizi sıkmamışımdır. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala ama hala hala ama hala kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olsanız benim tarafımdan bir iyilik kazanırsınız. Ee, teşekkür ederim eğer abone olduysanız ve like attıysanız. İnşallah abonemiz daha da ailemiz daha da büyür ve abonemiz daha da büyür. Like da atın eğer atmadıysanız. Hemen attınız. Attınız, şimdi at bakayım. Attın mı? Attığınız arkadaşlar, attığınız için çok teşekkür ederim. Attığınızı düşünüyorum. Attığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone oldunuz mu? Olduğunuz için de çok teşekkür ederim eğer olmadıysanız da. Olsun, yine de abone olursanız çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videomu beğenseniz like atın ve kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.